Agalar selamünaleyküm. Bugün değişik bir kutu açacağım. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. İlk defa açacağım. Birlikte açalım diye. Açtım kaydı, bakalım. Bu ne? Joker şey miymiş? Vay amına koyayım. Dur bir. He, seçmeli. Yavru ejderi seçelim. Prens. Oğlum ikisi de işime yaramaz. Neyse, yaramazı seçeyim. Sonra Mega Minyon. Rün devi mi şey mi? Fıçı mı? Fıçı ya. O efsanevi geliyor. Güzel. Bakalım ne verecek. Tomruk. Tomruğu alırız ya, Tomruk babayı. Şimdi şampiyon mu verecek? Bu ne amına koyayım? İki tane şey. Boss haydut. Ay amına koyayım. Acaba hangisini seçsem? Bu olsun hadi. Neyse aga. Allah'a emanet olun. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.